Kıymetli dostlarım merhaba. Riyazüs Salihin okumalarımıza hoş geldiniz. İslam hocamla beraber yine Riyazüs Salihin okumalarımıza sabır konusuyla başlamıştık. Sabır konusu biraz uzunca olduğu için bu bölümde de yine sabırı birlikte işleyeceğiz. Dediğimiz gibi önemli bir konu. İnşallah sizlere de bu konuda faydalı oluyoruzdur diye düşünüyorum. İslam hocam, isterseniz ben kaldığımız hadis-i şeriften devam etmek istiyorum.
Evet, başlayalım.
42. hadis-i şerif İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor.
Evet.
Resulullah aleyhissalatu vesselam Hüneyn gününde ganimeti taksim ederken bazı kimselere fazla verdi. Akra bin Habise 100 deve, Uyeyn bin Hıns'a bir o kadar deve verdiği gibi Arap eşrafından bir topluluğa da hayli miktarda mal verdi. O gün onlara öncelik verdi. Bunun üzerine bir adam, vallahi bu taksimde adalet yoktur. Bunda Allah'ın rızası gözetilmemiştir dedi. Ben de vallahi bunu Allah Resulü aleyhissalatü vesselama söyleyeceğim dedim ve peygamberin yanına gittim. O adamın sözlerini aktardım. Bunun üzerine peygamber aleyhissalatü vesselam yüzünün rengi değişti ve kıpkırmızı oldu. Sonra Allah ve Resulü adil olmazsa başka kim adil olur dedi. Allah Musa'ya rahmet etsin. O bundan fazla sıkıntıya uğradığı halde sabretti buyurdu. Ben de bundan böyle Peygamber aleyhissalatü vesselama hiç kimsenin sözünü götürmeyeceğim diye ahdettim. Evet.
Evet, yani burada şimdi mal paylaşımda bazı kişilere çok verilmesinin bazı sebepleri vardır. O sebepler dairesinde bu taksim yapıldığından dolayı dışarıdan bu hikmeti bilmeyen, anlamayan insanlar da bunu adaletsizlikle hükmetmek gibi bir durumun içine girerek böyle bir tepki vermişlerdir.
Evet.
Yani aslında burada kötü niyet yoktur. Sadece mesela Arap eşrafına çok vermesi belki onların kabileleri olduğundan ve İslam'a girmesi için bir teşvik mahiyetini taşır. O yüzden hani onlara çok verdiği geçebilir. Yine aynı şekilde diğer iki sahabeye vermesi de yani hem ihtiyaçlarının daha çok olması söz konusu olabilir. O yüzden Allah ve Resulü her zaman en iyisini, en doğrusunu bilir, yapar.
Kesinlikle.
Yani bunu genelde sahabe-i kiram o şekilde düşünür, öyle bilir. Sadece sahabeden bir kişi bu şekilde bir tepki verince diğer sahabe de durumu Peygamberimize iletmiştir. Peygamberimiz de bu durumun hani adil olduğunu ifade ederek Allah ve Resulü adil olmazsa başka kim adil olur diye bu şekilde cevap vermiştir.
Kim adil olabilir?
Aslında burada İnsanlar bazı şeyleri ciddi manada göz önünde bulundurması gerekiyor. Şimdi genel manada baktığımız zaman da bazı insanlar diğer grup insanları suçlar. Ya işte Allah bana vermiyor, şuna veriyor. İşte ben fakirim, şu zengin gibi isyanlara düşebilir. Yani bunların hepsi bizim için bir sabır konusudur. Yani nitekim bu olayda da bu duruma tepki veren sahabelerin aslında buna sabırla tepki vermesi bekleniyordu.
Kesinlikle. Aynen.
O şekilde düşünülmesi gerekir yani.
Evet, kesin. Yani sabretseydi aslında bekleseydi sonucunu çok daha net görebilirdi.
Evet.
Bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adil olmadığını düşünmek de aslında yani çok da doğru bir davranış şekli değil tabii ki. Yani öyle bir ifadede bulunması.
Evet, tabii. Muhakkak.
Ama dediğimiz gibi yine burada sabırsızlık göstermesi, sabretseydi belki bunun böyle olmadığını görecekti.
Yani burada biz, evet, burada dikkat edilmesi gereken husus, haşa sahabeye bir şey söylemek bizim haddimize değil.
Yine sabra bir örnek bu da tabii ki hadis-i şerif. Haddimiz değil tabii.
Çünkü sahabe-i kiram peygamberimizin arkadaşları olduğu için, onu görüp iman eden insanlar olduğu için biz onları yargılamıyoruz. Ama öyle bir haddimiz de asla yok.
Kesinlikle. Evet.
Ama burada hani bu olayın sabırla karşılanması gerekir.
Gerekli.
Yani genel manada da günümüzdeki olaylara baktığımızda yine sabırlı olmamız gereken yerde sabırlı olmamız gerekiyor.
Aynen. 43. hadis-i şerifteyiz İslam Hocam.
Evet.
Enes'ten radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. Allah Teala bir kulunun iyiliğini dilerse onun cezasını dünyada verir. Eğer bir kulunun kötülüğünü de dilerse günahı karşılığı onu dünyada cezalandırmaz. Kıyamet gününde cezasını tam olarak verir. Yine Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Mükafatın büyüklüğü sıkıntının büyüklüğü nispetindedir. Allah Teala bir topluluğu severse onları sıkıntıya uğratır. Kim haline razı olursa Allah da ondan razı olur. Kim de başına gelenden dolayı öfkelenirse gazaba uğrar.
Evet. Yani bu aslında belki bu bölümü bunun üstüne yorumlayarak bitirebileceğimiz bir hadis-i şerif. O kadar önemli.
Evet.
Şimdi Allah bir kulunun iyiliğini isterse onun cezasını dünyada verir diye buyurmaktadır Peygamberimiz. Mesela zaman zaman imtihanlara tabi tutuluyorsak aslında burada şunu anlamamız gerekiyor. Allah bizim hakkımızda iyilik murat etmiştir. Günahlarımızın affolunması için bu sıkıntı bizim başımıza gelmiştir. Eğer bir kulun kötülüğünü dilerse Allahu Teala günahı karşılığında onu dünyada cezalandırmaz, cezayı ahirette kıyamet gününe bırakır. İşte bu da çok tehlikeli bir durumdur. Yani bir insan yaşadığı hayatta hiçbir imtihana tabi tutulmadan böyle gönül rahatlığıyla yaşıyorsa o zaman bu olayın da kendisi için biraz tehlike arz ettiğini düşünmeli.
Ve burada günahına tevbe etmeli, günahta ısrar etmemeye çalışmalı ve hayatını rıza ilahi doğrultusunda yaşamaya gayret etmesi gerekiyor. Yani burada bir sarhoşluğa girerek işte günahını hiç düşünmeden, dünyevi sıkıntıları göz önünde bulundurmadan böyle o rahatlığa aldanıp da gaflet içinde yaşamaması gerekiyor. Çünkü mükafatın büyüklüğü Peygamberimiz sıkıntının büyüklüğü nispetindedir. Yani bu dünyada işte başımıza gelen bir musibet düşünelim. Eşler arasındaki sıkıntılar, diyelim bir kişi diğerine katlanmak zorunda kalıyorsa, hani zor bir hayat bu şekilde bir imtihanın içindeyse ya da evlat imtihanı varsa ya da fakirlik ya da zenginlik imtihanı varsa, işte bütün bu imtihanlar kendi imtihanın büyüklüğü nispetince hem kişinin günahlarına kefaret hem de derecelerinin yükselmesine işaret oluyor. Mesela şöyle düşünelim. Ağır kronik bir hastalıkla imtihan olan bir kişi aslında ahirette çok büyük bir mükafatla karşılanacaktır. Ama bunu dünyada bu imtihana tabi tutulurken verdiği tepkiler çok önemlidir. Yani o hastalık sebebiyle kendisini helak etmemesi gerekiyor. Yani insanların kalbini kırarak, dökerek bu şekle dönüştürürse o zaman o hastalık ona kefaret değil de günah işlemesine sebebiyet verecektir. Bu hususları da ciddi manada göz önünde bulundurmak lazım. Yani yaşadığımız sıkıntılar ve zorluklar bizim aslında imtihanımız ve bu dünyada temizlenmemiz, ahiretteki mükafatımızın yükselmesi için. Tabii ki bütün bu sıkıntıların, bu zorlukların her zaman zahiri manada sebeplerine sarılmak lazım. Yani elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Ondan sonra bunu takdir-i ilahiye bırakarak sabretmemiz gerekiyor.
Eyvallah.
Evet, buyurun.
Diğer bir hadis-i şerif, 44. hadis-i şerifteyiz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Ebu Talha'nın oğlu hastaydı. Ebu Talha evden ayrılınca çocuk öldü. Eve döndüğünde oğlum nasıl oldu diye sordu. Çocuğun annesi Ümmü Süleym, o şimdi rahata kavuştu diye karşılık verdi. Ardından akşam yemeği getirdi. Ebu Talha akşam yemeğini yedikten sonra eşiyle beraber oldu. Bilahare eşi ona çocuğu gömün dedi. Ebu Talha sabahleyin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gitti. Gece olup bitenleri anlattı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu gece beraber oldunuz mu dedi. Ebu Talha evet dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım bunlara bereket ver dedi. Ümmü Süleym bir oğlan çocuğu doğurdu. Bunun üzerine Ebu Talha bana çocuğu al peygambere götür dedi. Bir miktar hurma da gönderdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çocuğun yanında bir şey var mı dedi. Evet, birkaç hurma var dedim. Resulullah hurmaları ağzına alıp çiğnedikten sonra çıkardı ve çocuğun ağzına koydu. Damağını ovdu. Adını da Abdullah koydu.
Buhari'nin diğer bir rivayetine göre İbni Üyeyne şöyle diyor. Ensardan bir adam Abdullah'ın 9 çocuğunu gördüm. Abdullah'ın 9 çocuğunu gördüm. Hepsi de Kur'an okuyan kimselerdi dedi. Müslim bir rivayete göre Ebu Talha'nın Ümmü Süleym'den olan bir oğlu vefat etti. Bunun üzerine kadın ev halkına Ebu Talha'ya oğlunun öldüğünü siz söylemeyin, ben kendim söylerim dedi. Ebu Talha eve döndü. Kadın onun akşam yemeğini getirdi. Ebu Talha'ya yedi, içti. Sonra kadın Ebu Talha için daha önce hiç yapmadığı kadar güzel bir şekilde süslendi. Ebu Talha hanımıyla yattı. Kadın Ebu Talha'nın karnı doyduktan ve kendisiyle beraber olduktan sonra ona şöyle dedi. Bir topluluk bir ev halkına bir şey ödünç verirler de sonra onu geri almak isterlerse ev halkının onu vermemeye hakları olur mu? Bu doğru görür müsün? Bunu doğru görür müsün? Ebu Talha hayır dedi. Kadın o halde oğluna karşılık Allah'tan sevap bekle dedi. Bunun üzerine adam öfkelendi ve kirleninceye kadar beni oyaladın. Sonra bana oğlumun ölüm haberini verdin dedi. Hemen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek olup bitenleri haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah gecenizi mübarek kılsın dedi. Enes diyor ki kadın hamile kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sefere çıktı. Kadın da beraberdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam seferden döndüğünde geceleyin Medine'ye girmezdi. Medine'ye yaklaştılar. Kadının ağrısı tuttu. Bu yüzden Ebu Talha yolundan kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yoluna devam etti. Enes anlatıyor. Ebu Talha şöyle dedi. Ya Rabbi, bilirsin ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yolculuğa çıkarken onunla beraber çıkmaktan, döndüğü zaman da onunla beraber dönmekten son derece hoşlanırım. Şimdi ise gördüğün şu hal beni yoldan alıkoydu. Bunun üzerine Ümmü Süleym, ey Ebu Talha, çocuk doğururken evvelce duyduğum ağrıları şimdi duymuyorum. Yoluna devam et dedi. Biz de yürüdük. Medine'ye döndüklerinde kadının ağrısı ağırlaştı ve bir oğlan çocuğu doğurdu. Annem bana, Enes, çocuğu kimse emzirmesin. Sabahleyin onu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götür dedi. Sabah olunca çocuğu aldım. Allah Resulüne götürdüm ve hadisenin tamamı ve dedi ve hadisin tamamını anlattı.
Evet.
Evet.
Şimdi burada Ebu Talha'nın aslında belki duygusal bir yapıya sahip olmasını eşi bildiği için ona önce yemek yedirmesi, sonra işte birlikte olması ve daha sonra Ebu Talha'ya bu şekilde ifade ederek, yani bir kişi bir emanet verirse daha sonra o emaneti alırsa, yani bu durumu bu şekilde sorup ondan sonra çocuğunun vefatını söylemesi aslında bir noktada çok önemlidir. Çünkü hani bazı insanlar çok duygusal bir yapıya sahiptir. O anda verdiği tepkiler çok doğru olmayabilir, hoş olmayabilir.
Böyle bir tepkiyle karşılaştığı için, yani karşılaşmayı tahmin ettiği için böyle bir muamele yapmış olabilir. Bu bir. İkinci husus, yani burada Ebu Talha'nın eşinin Allah'a ne kadar bağlı, ne kadar imanının kuvvetli olduğunu da görüyoruz.
Evet.
Çünkü bir noktada evlat acısı yaşarken eşine bunu anlatmanın yolları, yani bu şekilde bir süreç yaşaması da ayrı bir durum yani. Şimdi elbette ki bizim canımız bize emanettir. Yani sonuçta bize verilen her şey bize emanettir. Bu şuurda hareket etmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani yine Allah'a bağlılıkla, teslimiyetle olaylara bakmakta fayda vardır. Şimdi böyle bir durumda hani ameller niyetlere göredir dediğimizde orada yani tekrar Ümmü Süleym, yani Ebu Talha'nın hanımı hamile kalarak tekrar bir erkek çocuğu doğuruyor ve erkek çocuğun ismini de Peygamberimiz koyuyor. Peygamberimiz de onların bu durumundan hoşnut oluyor. Yani bu Allah'a olan bağlılıkları, imanları, özellikle Ebu Talha'nın eşinin bu şekilde bir tavır sergilemesinden memnuniyetini ifade ediyor. Yani bunu ifade etmesi de onların aslında doğru bir iş yaptığını göstermiş oluyor. Yani biz mesela şu anda yaşadığımız devir itibariyle biraz dünyaya düşkünlüğümüzden dolayı ölümü çok kötü olarak algılıyoruz. Oysa ki ölüm kötü bir şey değil.
Evet.
Yani hatta şairlerin sözü vardır. Ölüm kötü olsaydı peygamber ölmezdi diye.
Ölmezdi.
Şimdi <clears throat> ölümün böyle insanın Rabbine kavuşması gibi ehli kamil iman sahibi insanlar bunu bu şekilde düşündüklerinden dolayı hani buna göre hareket ederler. O yüzden bizim bir yakınımız vefat ettiği zaman, en sevdiğimiz insanlardan biri vefat ettiğinde yani kendimizi dövmek, isyana girmek, işte sanki dünyanın sonuymuş, bir daha hiç onu görmeyecekmiş gibi bir tavır içine girmek asla doğru bir tavır değildir.
Gibi.
Yani bunlar yanlıştır.
Evet. Diğer hadis-i şerifteyiz İslam Hocam.
Evet, buyurun.
Ebu Hüreyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir. Güçlü kimse insanlar güreşte yenen değil, bilakis öfke anında kendisini tutan, iradesine sahip olandır.
Evet, bu da çok önemli. Çünkü bizim ilk dersimizde de bahsetmiştik.
Kesinlikle.
Yani musibetin ilk anındaki sabır ama aynı zamanda öfke anındaki sabır da çok önemlidir.
Yani
Şimdi mesela biz olaylara baktığımızda, biz de insan olduğumuz için kendi hayatımızda da Yani öfkeyi kontrol etmek gerekiyor. Öfke kontrol altına alınabilir. Yani insan bu konuda dikkat ederse kendini bu konuda frenleyebilir. Yani o yüzden bu hadis-i şerif var. Yani bir insan öfkelendiği anda sabırlı olmaya çalışıyorsa o insan çok büyük bir erdem sahibidir yani.
Evet.
Şimdi olaylar olabilir, tepkiler verebiliriz ama bu tepkilerimizi verirken insanları kırmadan, dökmeden, Allah'a karşı isyana düşmeden, yani böyle büyük bir hataya girmeden sabırlı bir şekilde, metanetli bir şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü başka hadis-i şeriflerde de eğer öfkeliyseniz, yani öfkelendiyseniz, ayaktaysanız oturun, oturduysanız abdest alın, abdestiniz varsa namaz kılın diye Peygamberimizin tavsiyeleri vardır. Şimdi bir insan öfkelendiği anda kendisini kontrol etmeden işte sabırlı bir şekilde davranmazsa belki hayatı boyunca yaşayacağı büyük bir pişmanlıklara sebebiyet verecektir.
Evet.
Maalesef mesela bazen görüyoruz işte trafikte insanlar bir öfke anında belki birinin canına kıyabiliyorlar.
Aynen.
Yani ömrü boyunca onu düşünse öyle bir şey kabul etmeyecek ama o anki öfkeden ne yaptığını bilmiyor.
Kesinlikle.
Hemen hayatının sonrasının sıkıntı olacağı bir duruma giriyor.
Sürece giriyor, evet.
Bir noktada karşı tarafın canına kıymış oluyor. Yani her noktada baktığımızda sabır bizim için çok önemli. Hele de öfkenin ilk anındaki sabır bizim için çok önemli. Bu noktalara çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Aziz dostlar, Riyazüs Salihin sohbetlerine bugün sabır konusuyla devam ettik. Sabır konumuz uzun. Bir sonraki bölümümüzde yine sabırla olacak. Anlattığımız konularla ilgili fikir, yorum ve önerilerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Ayrıca bu videoyu beğenip paylaşarak başkalarının da bu videodan istifade etmesine sebep olur. Siz de sevaba nail olabilirsiniz. Rabbimiz okuduklarımızla ve bildiklerimizle amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.